HobiKod Eğitim kanalından herkese merhabalar. Bugün WhatsApp botu eğitim serimizin dördüncü videosuyla karşınızdayız. Bir önceki videomuzda No Auth, Local Auth, Legacy Session Auth yöntemleri hakkında bilgi edinmiştik. Bu videomuzda ise RemoteAuth kullanımını göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Bu yöntem en önemli stratejilerden birisi. Çünkü bu yöntem ile oturumu lokal auth stratejisinde olduğu gibi bir dosyada değil de bir veri tabanı sisteminde saklıyoruz. Bu veri tabanı sistemi için MongoDB veri tabanını kullanacağız. Burada küçük bir parantez açalım. MongoDB nedir? Bu konudan biraz bahsetmek istiyorum. MongoDB, NoSQL database motorudur. Dokümanları koleksiyonlarda saklamaya izin verir. Data saklamak ile ilgili bir yapıyı bize sağlar. Örnek olarak uygulama datalarını saklamamıza izin verir. Örneğin bir e-ticaret uygulaması için kullanıcılar, ürünler, ürünlerin fiyatları gibi bilgileri oldukça esnek ve yüksek performansla saklamamıza yardımcı olur. Bu projemizde ise bize WhatsApp oturum bilgilerini saklamamızda yardımcı olacak. MongoDB'nin nodejs ile entegrasyonu oldukça basittir. Bunun için Mongoose modülü bize kolaylık sağlar. Bu modül MongoDB ile bağlantı kurmamızı, verileri çekmemizi sağlar. Birazdan sıfırdan bir MongoDB hesabı açıp bunu projemize nasıl bağlayacağımızı sizlere göstereceğim. Buna geçmeden önce temel mantığı kafamızda oturtalım ve asıl konuyu tekrar hatırlayalım. RemoteAuth stratejisi aslında nasıl çalışıyor bir de ona bakalım. WhatsApp üzerinden Q R kodu okuttuğumuz zaman bu istek nodejs ve WhatsApp webjs ile yazdığımız A P I'mize ulaşıyor. Daha sonra bu A P I bizim veri tabanımıza WhatsApp webjs oturum bilgilerini içeren bir dosya oluşturuyor. Daha sonra bu oturum bilgisi oluştuğunda MongoDB'den A P I'miz bağlantı durumunda oturumu çekiyor ve WhatsApp oturumumuz kalıcı hale geliyor. Client tekrar başlasa bile oturumumuz veri tabanından çekiliyor ve kalıcı bir hale gelmiş oluyor. Yazılımsal olarak neler yapacağımıza bir bakalım. RemoteAuth strateji kodları daha önceki kodlarımızdan biraz farklı. Burada RemoteAuth tanımını eklememizle birlikte database için kullanacağımız kütüphaneleri de projeye dahil ediyoruz. Biraz sonra bunları nasıl kuracağımızı göreceğiz. Daha sonra MongoDB bağlantımızı kurmak için Mongoose fonksiyonunu görüyoruz. Detaylarına birazdan bakacağız fakat genel olarak incelersek RemoteAuth nesnesinin aldığı parametrelere dikkat edelim. Bu parametreleri daha önceki videolarımızdan hatırlayacağınız üzere dokümantasyon kısmından ulaşabiliyorduk. Yazılım kısmına geçmeden önce MongoDB hesabımızı nasıl oluşturabileceğimize gelin bir bakalım.
MongoDB'nin web sitesine gittiğimiz zaman bizi böyle hoş bir site karşılıyor. Açıkçası ben bu sitenin tasarımını çok beğeniyorum. İnceleyebilirsiniz. Gayet güzel bilgiler verilmiş. Yukarıda da kayıt ol ve ücretsiz dene gibi seçenekler mevcut. Buna girdiğiniz zaman kendiniz bir üyelik açıp da üye olabilirsiniz ya da Google hesabınıza da devam edebilirsiniz. Ben Google hesabımla devam etmeyi seçiyorum. Oturum aç seçeneğine geldikten sonra Google hesabımla devam ediyorum. Burada bizi böyle bir sayfa karşılıyor. İlk önce bizim şu anda oluşturduğumuz hesapta bir database'imiz yok. Yeni bir database oluşturmamız gerekiyor. Menüleri de inceleyebilirsiniz. Buradan basit bir database oluşturalım. Farklı opsiyon ve gerekliliklerle birçok versiyonu mevcut. Buradan ücretli olanları da seçebilirsiniz. Fakat ücretsiz olan bizim bu projemiz için gayet yeterli. Ücretsiz olanı seçip devam ediyoruz. Bu aşağıdan seçenekleri değiştirebilirsiniz. Fakat direkt Create butonuna basarak da sizin için otomatik olarak oluşturabilir. Burada database'imiz için bir username ve password oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra aşağıda liste halinde kullanıcılarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Aşağıdaki seçenekte ise My Local Environment kısmını seçerek devam edebilirsiniz. Daha sonra Finish and Close'a bastıktan sonra gelen kısımda Go to Database'i seçip database'imizi oluşturuyoruz. Cluster'ımız oluştu. Yukarıdaki Connect butonuna basarak projemizi bu database'ine bağlamaya çalışacağız. Burada farklı metotlar var. Fakat biz burada Connect Your Application kısmıyla devam edeceğiz. Bu versiyonu kullanacağız, değiştirmiyoruz. Bu bağlantı ise bizim nasıl bağlanacağımızı gösteriyor. Yani Node.js'e kullanacağımız fonksiyon bu adresi içerecek. Burada kullanıcı adımız ve şifremiz mevcut. Zaten kullanıcı adı ve şifresini az önce oluşturmuştuk. Bunları gireceğiz. Bu aşamadan sonra artık kodumuza geçebiliriz. Çünkü database'imizi oluşturduk. Sadece kullanıcı adı ve şifresiyle bu bağlantı ile bağlanacağız. Daha önceki projemizde local auth ile çalışmıştık. Bu kodları oradan hatırlayabilirsiniz. Buna ek olarak gitignore dosyası oluşturmuştum. Onu da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi kodumuzu tek yukarıdaki satır kalana kadar temizliyorum.
Ayrıca GitHub'a farklı bir repo olarak atacağım. Local auth'la karışmaması adına. Bu yüzden package nokta json dosyaları ortak olacak. Burada neler vardı? Express, nodemon, Q R Code Terminal, WhatsApp web J S kütüphaneleri. Fakat şimdi burada veri tabanı da kullanacağız. O yüzden farklı paketler de yüklememiz gerekiyor. İlk önce şurayı local auth'tan remote auth'a çevirelim. Şimdi paket yüklemelerini yapalım. Bir hatırlayalım neler kullanacaktık. Buradan web sitesinden bakalım. Burada ihtiyacımız olan kütüphaneler WhatsApp webjs, Mongo ve Mongoose kütüphanesi. Bunları standart N P M paket yükleyicisiyle yüklemeye başlayalım. Terminalimize bu ikisini bir arada yazabiliriz. N P M, Mongoose ve WhatsApp Web J S Mongo kütüphanelerini yüklüyoruz. Evet, paketlerimizi yükledik. Buradan kontrol edelim. Hangi paketlerimiz var projemizde? Express, Mongoose, Nodemon, Q R Code Terminal, WhatsApp Web J S ve WhatsApp Web J S Mongo kütüphanesi yüklenmiş durumda. Siz bu videoyu izlediğinizde bu versiyonlar farklılık gösterebilir. En güncel olanları kullanmanız iyi olur.
Bu videomuzda RemoteAuth kütüphanesinin ne olduğu, neden kullanıldığı ile alakalı temel bir bilgi edindik. Ayrıca MongoDB üzerinden nasıl bir database hesabını açacağımızı da görmüş olduk. Ayrıca bir sonraki videoda yazacağımız kod için gerekli olan kütüphanelerin yüklemesini de tamamlamış olduk. Siz de bu yüklemeleri tamamlayın. Bir sonraki videomuzda kodumuzu yazmaya başlayalım. Ayrıca serinin diğer videolarını da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Videomuzu beğendiyseniz yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.